Aga be, harbiden buna çalsın ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Aga be.
Moru sana benziyor.
Adam be.
Şu amına koyduğumun kulaklığından ömrüm bu bana herhalde biri beddua etmiş. Bu kulaklıktan kurtulamadım ömrüm boyunca ya. Kafaya ay ananı sikeyim hareketleri.
Bak bak
<laughs> Hareketleri gene.
Biskolata müziği lazım.
Abi ama
Çalı, çalışılmış. Yüzde yüz çalışılmış bir hareket.
Ne yüzde yüz çalışılmışını sikeyim. Kafam burada kim bilir ne içtim amına koyayım. Mekanlarda içtim.
Hala da içiyorsun orada abi, hala da
Tabii canım içiyorumdur. Bak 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 erkek ya. Bak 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 bak.
Neresi lan burası, hatırlıyor musun?
Kırklareli. Yazıyor orada. Geçişe bak geçişe. Verdi ikinciyi arkaya.
Harikasınız. Sizi biraz şaşırtmak istiyorum.
Yürüyemiyorum oğlum. Kafam taşak gibi amına koyayım.
Yalnız yılan gibisin
Tabii lan.
Müziğin değiştiği bile belli olmuyor baksana.
Aga ben iyiydim oğlum, ben çok iyi D J'ydim amına koyayım. Bak bak.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a.
Ebesi sikilmiş yalnız kanter içinde.
Seninle cehenneme giderim.
Abi çok yakışıklıymışım da ananı sikeyim ya.
Zayıfsın kanka, zayıfsın.
Oğlum no, biri bana beddua et. Kürşat'la çok dalga geçtim kanka, o halimle bu halim arasında otuz beş kilo var.
Ben ekibe girdikten sonra sen kilo almaya başladın abi.
Baksana abi oğlum çok duygulandım şu an.
Kaç yaşındasın burada Ataberk?
Sene iki bin on altı falan olsa beş yaş küçük, yirmi üç yaşında falanım.
Gencecik körpesin daha burada.
Körpeyim lan baksana.
Abi senin yirmi üç yaşına bak benim de.
Bak geliyor geliyor geçiyor bak. Bak geçişe bak. Geçmedi. Geçemedi. <laughs> Geçemedi. Bakayım içiyorum içiyorum içiyorum. İçiyor içiyor bak. Yine şekerdeyiz amına koyayım. <laughs> Saate bakıyor, biz sene gidelim amına koyayım. <laughs>
<laughs> Kaç saat kalıyordun sahnede?
İki buçuk üç. Bundan sonra hangi şarkıya geçeceğim? Sikerim, canlı performans mı dinleyeceğiz amına koyayım?
Tanıdık bu ya.
Geçişi merak ettim. Nasıl geçeceğim?
Seninle cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Seninle cehenneme giderim.
Dur bakayım, geçişi çok merak ettim. Yürü be! Hareketi gördün mü chat? Hareketi gördün mü? Bak bekledi bekledi kokladı, lak diye bası kapattı, tizi vurdu amına koyayım. İyi bak, ellere bak. Tam o sesteki geçişe bak amına kodumu bak. Şimdi patlayışı gördün mü?
Saçlar da düzeltiliyor.
Evet evet yapmışsın ya.
Tabii canım.
Tiesto bak lan dalga.
Bak bak bak. Geldi geldi. Yürü be. Neydin be sen, neydin be? Aa, aa, amına sikeyim, olsa da konuşsak.